Neredeyse şehrimiz bir maden yatakları bölgesi haline getirildi. Barajlarla doğası ve iklimi aslında büyük oranda tahrip edildi ve bu tahrip devam ediyor. Orman yangınlarına özellikle değinmek istiyorum. Yaz aylarına giriyoruz. Geçen yıllardan biliyorum. Kentimizde çok ciddi bir ekolojik mücadele var bu konuda. Sivil toplum örgütlerine yardım edilmediği gibi aslında engelleniyordu. Orman yangınları özel güvenlik adı altında aslında bazen çıkartılıyor ve yine özel güvenlik diyerek aslında yangın bölgelerine hem sivil toplum örgütleri hem de bu konuda mücadele yürüten ekolojist gönüllü insanlarımız alanlara yangın söndürme için bırakılmıyor. Geçen senelerde de kamuoyuna aslında bu konuda çok çok yansıdı. Bu konuda tepkiler de ifade edildi. Bırakalım bu konuda gönüllülere ve sivil toplum örgütlerine destek vermek, onun üzerinde büyük bir engel oluşturularak bu konuda çevre mücadelesini engellemeye dönük politikalar ve yaklaşımlar var ve bunlar özel güvenlik adı altında yapılıyor. Bunları da yine kabul etmiyoruz. Önemli oranda STK ve gönüllüler var. Dersim'de çevre mücadelesi yürüten hukukçu arkadaşlarımız var biliyoruz. Bu mücadelemiz devam ediyor. Hem bu maden yataklarına ilişkin hem de ekolojist anlamda her türlü mücadeleyi gönüllülerle beraber devam ettiriyoruz. Buna değinmişken yine gündeme yeni gelen bir krom madeni var. Bununla ilgili bir açıklama da yapıldı. Yine valiliğin Ovacık yolu üzerinde bir kamp alanı projesi var. Bu kamp alanı projesi konusunda da halka sorulmadan STK'ların ve bununla ilgili ilgili kişilerin, ilgili makamların, ilgili kurumların düşünceleri alınmadan protokol imzalandı. Biz elbette ki kentimizde belli yatırımlara karşı değiliz. Yani belli alanlar yatırımlı ama turizm adı altında sadece kamp alanı gibi milli parklar içerisinde yapılan alanlar konusunda kentin halkına mutlaka sivil toplum örgütlerine danışılmalı ve böyle bir çalışma yürütülmeli. Doğamızı tahrip eden uygulamaları kabul etmediğimizi, etmeyeceğimizi de buradan tekrar belirtmek istiyorum.